Dostlar maalesef her zaman güzel videolar atamayız, güzel içerikler üretemeyiz. Şu anda Selimiye'de, daha doğrusu Marmaris'in dağlarındayım. Gözünüzün alabileceği her yer yandı. yüz kırk beş kilometre kareden bahsediliyor sadece Marmaris için. Tahribatın büyüklüğünü anlatamayız ve galiba altıncı günündeyiz yangınların. Daha hala devam ediyor ve edecek. Çünkü buradaki şu an olan yangın durumunun inanın insan gücüyle yapılması mümkün değil. Gözümüzle ağaçların kendi kendine alev aldığını, yangının kendi kendine ilerlediğini görüyoruz. Bu yüzden komplo teorilerini bir tarafa bırakıp gerçekten fiilen bir şey yapmak lazım. Şu an burayı bilerek gösteriyorum. Ee, videonun açıklama kısmında koordinasyon merkezinin numarasını ve ihtiyaç olan malzemeleri listeleyeceğim. Ancak yemek, gıda, su değil şu an bahsettiğim şeyler. Daha büyük ölçekte bir yardım talebim olacak. Büyük firmalar, şirketler, fabrikalar vesaire neyse ekonomik gücü yüksek olan herkesin elini taşın altına koyması lazım. Şu an Milas'ta korkunç büyüklükte bir yangın var. Rusya'dan ve İspanya'dan uçaklar ve helikopterler gelmeye başladı. Çok geç geldiler. Bu yardım çağrısı çok geç yapıldı ya da yardım çok geç kabul edildi vesaire. Şu an o polemiklere girmek istemiyorum. Ancak bu videoyu seyreden herkesin e, yapabileceği büyük ölçekte ne varsa ihtiyaç listesini açıklama bölümüne yazacağım. Şu an bana ihtiyaç listesi gelmedi. Bu ihtiyaç listesi dahilinde yapabileceği her şeyi koordinasyon merkeziyle koordine olarak yapmasını rica ediyorum. Çünkü buradaki yangının boyutunu anlatamam. Birkaç görüntü koyacağım. Belki bir faydası olur diye. Ama gözünüzün alabildiği her yer yandı ve yanıyor. Korkunç bir görüntü. Burada büyüyen bir insan olarak e, duyguyu ifade etmek mümkün değil ama şu an ne benim duygumun ne herhangi bir duygunun önemi yok. Şu anda sadece çözüm odaklı bir şey yapılması lazım. Büyük bir kaos var. İnsanlar öfkeli. İnsanlar e, tabii ki sosyal medyanın e, kaosundan da etkileniyor. Her an her şey olabilecek durumda. Bu yüzden özellikle sosyal medya kullanıcılarına şu anda polemik yaratacak, ortalığı velveleye verecek hiçbir paylaşım yapmaması, fikirlerini kendine saklaması da buradaki yangınla mücadele eden eşrafın ricasıdır. Dün Selimiye Delikli Yol koyundaydım. Orası çok önemli bir lokasyon. Oradaki dağın atlamaması gerekiyordu. Orada yaklaşık üç yüz dört yüz tane e, halktan insan ve itfaiye birlikleriyle jandarma kolluk kuvvetleri oradaydı. İnanılmaz bir çaba ve inanılmaz bir koordinasyon var. Ancak yapılan hiçbir şey teknoloji veya büyük destek olmadan mümkün değil. İhtiyaç olunan şeyler artık gıdadan, kıyafetten ziyade yangınla ilgili devir daim pompaları, denizden su çekip soğutma yapabilecek pompa sistemleri, sırta takılan soğutmaya yaralayabilecek aparat, işe yarayabilecek aparatlar e, ve bunun gibi büyük ölçekli şeyler lazım. Jeneratör çok önemli. Kafa lambaları, fenerler vesaire. Bütün listeyi yazacağım. Açıklama bölümünü lütfen okuyun. Eğer bir şey yapabilecek gücü olan birileri varsa muhakkak yapmalı. Bu artık bir, bir yerde e, vatani bir görev, vatana bir hizmettir. Öyle bakmak lazım. Kaybı da çok önemsememek lazım bu durumda. Şu an çünkü burada özellikle köylü ve halk elinden geleni yapıyor ve burada bu yapılanın dışındaki bir çalışma veya polemik buradaki insanlara çok büyük haksızlık. Burada evi olan da olmayan da, buranın eşrafından olan da olmayan da burada ee, ve gerçekten çok büyük yardıma ihtiyacı var. Bu yüzden büyük ölçekli firmalar, ki biliyorum bu mesaj birçoğuna gidecek, özellikle ricamdır, ee, bir şey yapın. Çünkü burada hani insanlar ölüyor, hayvanlar zaten ölüyor. Yangın kurtarma ekiplerinde insanlar ölüyor dumandan dolayı ve bir şey yapmamak seçeneğini düşünmek bile bana çok ilginç geliyor. Bu yüzden lütfen bu videodaki mesajı, iletişim numaralarını, ihtiyaç listesini yayabildiğiniz kadar yayın. Tekrar söylüyorum, açıklama bölümünde yazacak hepsi. Burası İçmelerin tek benzinliği ve yangın bu benzinliğe elli metre kala durduruldu. Benzinliğe atlasaydı ne olurdu hayal bile etmek istemiyorum. Burası şehir içi arkadaşlar. İçmelerin şehrin içinde yanan evler de var ve İçmelerin etrafındaki bütün dağlar yandı. Şöyle mümkün olduğunca göstereceğim.
Şu anda ağaçlandırma yapmak, temaya bağış yapmak, bunlar e, tamamen vicdan rahatlatan şeyler. Hiç ilgisi ve konuyla alakası yok. Onun da altını çizmek istiyorum. Zaten e, buraya tekrar ağaçlandırma yapılacağında aynı ağaç tipini seçip seçmemekle ilgili çok büyük muallaklar var. Bilim insanları bununla ilgili konuşuyor. Benim bu konuda yorum yapma pek haddime değil. Ancak şu anda ağaç bağışı yapalım, tohum gönderelim. Bunlar değil. Bize majör yangın söndürme tesisatı lazım. Açıklamada yazan listeyi lütfen tekrar tekrar okuyun. Bir şey yapabilen lütfen yapsın. Arkadaşlar burası yılların Martı Oteli'nin girişi. Burası da Martı Otel'in karşısı. Yani girişten mesafe yüz metre civarı ve hemen yanı da Martı Resort yazan tabelanın hemen yanı da itfaiye. Bu arazi, bu orman inanılmaz büyük bir orman, komple yandı. Şu dağın tepesinden görebilirsiniz. Ve arkayı buradan gösteremiyorum. Müthiş büyük bir alandan bahsediyoruz. Şehrin içine kadar geldi durum ve ne kadar tehlikeli olduğunu anlatabilmek adına bunu gösteriyorum. O oteldeki insanlar e, can endişesine düştü ve otel boşaltıldı bir ara. Arkadaşlar yangının büyüklüğünü anlatabilmek için biraz görüntü eklemek istedim ama benim koyduğum görüntülerde gördüğünüz olan yangının on bölü biri değil. Durum çok ciddi. Marmaris Belediyesi'ne ulaşarak Marmaris Belediyesi'nin kurduğu çadırlarda yardım malzemelerinin toplandığı bir merkez var. İhtiyaç olanlar genelde şu anda aciz olanlar power bankler, kafa lambaları, su söndürme tesisatı ne olursa olsun, yangın pompası, e, dizel pompalar, denizden su çekip hortumla atabilecek tesisatlar neyse, şu an ismen aklıma gelmedi. Sırta takılan aparatlar e, ama büyük majör şeyler lazım. Lütfen Marmaris Belediyesi'nin Instagram sayfasını takip edin. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Ee, ihtiyaç listesini kabaca açıklama bölümüne yazıyorum. Şu an daha ben videoyu çekerken değişiklikler oldu. Bir koordinasyon merkezinin telefon numarası yok. Genelde belediye üstlenmiş durumda. Ama ihtiyaçlar majör. Lütfen bunu yayın. Açıklama bölümündeki ihtiyaçları kim bağışlayabiliyorsa, kim getirebiliyorsa artık araçla, onunla, bununla bunu yapmaya başlamamız lazım. Çünkü yangın bitmeyecek dostlar. Buradaki yangın daha sürecek. Bu doğal bir e, olay mı bilmiyorum ama doğal bir afet olduğu kesin ve daha çok vaktimiz var maalesef.